Başkanlık sistemine geçildiğinden bu yana iktidarın tek işi zam yapmak. Üstelik sistemin yarattığı külfeti vatandaşın sırtına yüklüyorlar, sonra çıkıp sırtımızda küfe var diyorlar. Asıl küfe vatandaşın sırtında. Saray iktidarının küfesi rantla doldu, lüksle doldu ancak gözleri doymadı. Çileyi çeken seksen dört milyon, saltanat süren bir avuç saray sevdalısı. Artık zaman doldu, bu çarpık düzen son bulacak. Hükümet asgari ücrete yüzde elli dört nokta yedi zam yaparken doğalgaz dağıtım şirketlerinin iki bin yirmi üçte vatandaştan tahsil edeceği bağlantı ve hizmet bedelleri yüzde seksen dört nokta dört artırıldı. Doğalgaz abone bağlantı bedeli bin yüz elli sekiz liradan iki bin yüz otuz beş liraya. Her bir kombi için alınan güvence bedeli de yedi yüz otuz üç liradan bin üç yüz elli iki liraya çıktı. Sayaç değişim bedeli üç yüz yetmiş bir liradan altı yüz seksen dört liraya, sayaçlar borcundan dolayı kapanıp açtırıldığında ödenecek para otuz altı liradan altmış altı liraya çıkacak. İktidar kaşıkla verip şov yapıyor, kepçeyle geri alıyor. Bireysel krediler ve kredi kartı borçlarındaki artış hızlanarak devam ediyor. Gelir yetmediği halde negatif reel faizinde teşviki ve yüksek enflasyon nedeniyle harcamaların öne çekip borçlanan vatandaşların bankalara olan borcu bir haftada on milyar lira daha artarak on altı Aralık itibariyle bir trilyon beş yüz milyar liraya ulaştı. Vatandaşın bu borcunun bir trilyon seksen yedi milyar lirası bireysel kredileri, dört yüz on dört milyar lirası da kredi kartı borç bakiyelerinden kaynaklanıyor. Son hafta tüketici kredilerinde dokuz milyar liralık, kredi kartı borçlarında ise bir milyar liralık artış kaydedildi.